Aşk şehri Venedik'tesiniz. Sevgilinizle İtalyan restorantında akşam yemeği yiyorsunuz. Garson size ne içiyorsunuz diye soruyor. İçki yasak, bu yüzden şarap içmiyorsunuz. Kahve de akşam saatlerinde uyutmadığı için içmiyorsunuz. Bu yüzden ayran içmek istediğinizi söylüyorsunuz garsona. Yalnız İtalyanca bilmiyorsunuz. Hiç önemli değil. Bir haftadan beri Almanca öğreniyorsunuz. Bu yüzden Venedik'te İtalyan restorantında ayran içmek istediğinizi İtalyan garsona Almanca söylüyorsunuz. Nasıl? Ich trinke ayran. Adam ayranımız yok diyor. Israr ediyorsunuz ve diyorsunuz ben şimdi ayran içmek istiyorum diye tutturdunuz. Ich ama Almanca söylüyorsunuz. Jetzt, şimdi istiyorum. Möchten. Ich möchte jetzt ayran trinken. Sevgiliniz de tutturdu. Keçi iskembesi yemeği yemek istiyormuş. Nasıl diyor o da? O da Almancayı yeni öğreniyor. Diyor ki Ich möchte jetzt keçi iskembesi yemeği essen. O da diyor ki pizza getiriyorum. İtalya'da en meşhur pizza. Ich nasıl diyor onu? Bringe Pizza. Tutturdu. Ben her zaman keçi iskembesi yemeği yerim diye tutturdu sevgiliniz. Nasıl diyor? Ich esse her zaman immer. Devam edelim. Demek ki garson yok bizde keçi yemeği iskembesi filan dedi ki sevgiliniz diyor ki hiçbir şey yemiyorum, kızdı şimdi. Tutturdu ya illa keçi iskembesi yemeği diye. Ich esse hiçbir şey nichts. Sadece yemiyorum deseydi ne demesi gerekirdi? Ich esse nicht. S harfi olmadan dikkat ediyoruz arasındaki farka. Hiçbir şeye ihtiyacım yok diyor. İstemiyor ya, taktı bir kere. Ich brauche nichts.
Gerek yok, istemiyorum diyor. Gerek yok. Aradaki farka dikkat edin. Ich brauche nicht. S harfi nicht kelimesinde ne kadar önemli olduğunu ve manayı ne şekilde değiştirdiğini anlıyorsunuz. İhtiyacım yok ona. Ona ihtiyacım yok. Okay? Ich brauche es nicht. Onu istemiyorum diyor. Ich istemiyorum. Nicht kelimesiyle olumsuz yapıyor cümleyi. Möchte es nicht. Ich möchte es nicht. Bir şey istiyorum. Ich bir şey etwas möchte. Ich möchte etwas. Onu istiyorum. Ich möchte, ich, onu, es, möchte. Ich möchte es. Hiçbir şey yemiyorum. Ich, hiçbir şey nichts. Nichts kelimesinde aynı zamanda bir de olumsuz yapıyor cümleyi. Ich esse nichts. Hiçbir şey içmiyorum. Sevgiliniz kızdı. Bakıyor. Bir şey yemiyor, bir şey de içmiyor. Ich trinke nichts. Böylece bu dersimizde ne öğrendik? İki Türk İtalyan restorantında yemek yemek istiyorsa aç kaldığını öğrendik ve aynı zamanda nicht, nichts kelimelerini ve es ve etwas kelimelerin arasındaki farkı. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.